Merhaba, bugün kafamı sürekli kurcalayan bir sorudan bahsetmek istiyorum. Yaşam amacı gerçekten bulunması gereken bir şey mi? Bize küçük yaştan beri hep bazen sorular soruyorlar. Büyüyünce ne olacaksın? Hayattaki hedefin ne? Amacın ne? Ve bu sorular bazen insana şunu hissettiriyor. Eğer net bir cevabım yoksa sanki bir şeyleri kaçırıyormuşum gibi. Ama gerçekten herkesin hayatının tek bir cevabı olmak zorunda mı? Bu konuda beni en çok etkileyen isimlerden biri Viktor Frankl. Kendisi bir psikiyatr ve İnsanın Anlam Arayışı adlı çok bilinen bir kitabın yazarı. Frankl'ı farklı yapan şey sadece yazdıkları değil, yaşadıkları. Hayatının çok zor bir döneminde bile insan davranışlarını gözlemlemeye devam etmiş. İnsanların aynı şartlarda bile hayata çok farklı tepkiler verdiğini fark etmiş. Buradan da şu sonuca varmış. İnsanı ayakta tutan şey her zaman mutlu olmak değil, hayatında bir anlam hissedebilmek. Frankl daha sonra bu düşünceler üzerine bir terapi yaklaşımı geliştiriyor. Bu yaklaşımın temel fikri şu. İnsan ben nasıl mutlu olurum sorusundan çok benim mutluluğum ne? Ben neye anlam katabilirim sorusunu sormalı. Ona göre yaşam amacı bir gün oturup karar verdiğimiz tek bir hedef değil. Yaptığımız işlerde, kurduğumuz ilişkilerde ve zorluklara verdiğimiz tepkilerde yavaş yavaş oluşuyor. Frankl'ın bu konudaki en önemli düşüncelerinden biri şu. İnsan mutluluğu ya da yaşam amacını doğrudan kovalamaya başladığında çoğu zaman daha mutsuz olur. Ama bir şeye katkı sağladığında, birine faydalı olduğunda ya da zor bir durumdan bile anlamlı bir duruş sergilediğinde yaşam amacı kendiliğinden ortaya çıkar. Yani amaç uzakta duran büyük bir hedef değil. Günlük hayatın içinde bazen fark etmeden şekilleniyor. Bence bu bakış açısı çok rahatlatıcı. Çünkü bize sürekli büyük hayallerin olsun deniyor. Ama herkesin hayatı büyük olmak zorunda değil. Bazen sadece bir şey yaparken kendini gibi hissetmen yeterlidir. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsan, zor gelmiyorsa belki de senin için anlamlı olan şey odur. Şu an ne istediğini bilmiyor olabilirsin. Bu seni amaçsız yapmaz. Sadece hala öğrenme sürecinde olduğunu gösterir. Belki de bu yaşlarda asıl mesele hayat amacım ne sorusuna kesin bir cevap bulmak değil, kendimize doğru sorular sormaktır.
Viktor Frankl'ın anlattığı gibi anlam hazır bir cevap olarak gelmez. Yaşadıkça, seçim yaptıkça ve sorumluluklar aldıkça oluşur. Belki de şu an için yapmamız gereken tek şey kendimize biraz zaman tanımaktır. Ve belki de bu yeterince iyi bir başlangıçtır. Ben Rümeysa ve bu benim ilk podcast deneyimim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.